Merhaba arkadaşlar, yeni bir rehberle karşınızdayız. Hatırlıyorsanız bundan önce şehrin düzenlemesiyle ilgili işler yapmıştık. Endüstrilerimizi kurmuştuk. Binaları ve alışveriş merkezlerini kurmuştuk. Şimdi ise oyundaki önemli noktalardan bir tanesi hastane, itfaiye ve polis binaları hakkında sizlere bilgilendirmeye çalışacağız. Arkadaşlar, polis binası şehirdeki suçluları bulmaya ve onları yakalamaya yarıyor. Eğer şehrin içerisinde trafik probleminiz çok fazlaysa polis binaları sizin için daha büyük sıkıntılar oluşturacaktır. Çünkü devriye gezen polis araçları, işte polis, bakın hırsızlar bu şekilde gözüküyor. Devriye gezen polisler trafiği iyice kilitliyor ve problemler daha da büyüyor. O yüzden dolayı trafik probleminizi çok iyi çözmeniz gerekiyor. Polis binasının ilki yeterli olacaktır arkadaşlar. Polis binasının ilkini kurduktan sonra arkadaşlar hemen şunları itfaiye kurmamız lazım. Yanıyor etraf. Arkadaşlar bunları kurmayı unutmayın. Daha da hızlandırıyor işleri. İlk etapta iki tane polis devriye aracı küçük şehirler için gayet yeterli olacaktır. İkinci bir durum itfaiye arkadaşlar. İtfaiye de sizin trafik probleminizde büyük bir rol oynayacaktır. Trafik sorununuz varsa bu olay çekilmez bir hal alacaktır. Fakat hepsinden birer tane oyunun ilk başında kurmanız şart. O yüzden dolayı polis, itfaiye gibi binalarımızı kuruyoruz. İkinci önemli nokta ise arkadaşlar bir üçüncüsü hastane. Polis binamızı, itfaiyemizi kurduktan sonra hastane kurmamız gerekiyor. Hastanelerin en büyük etkeni arkadaşlar ya da işte hastalıkların en büyük çıkmasının sebebi, mesela şu anda çok büyük bir hastalık durumu vesaire yok. Hastalıkların en büyük sebebi Yanlış kurumlar, işte hava kirlilikleri, yanlış yerleşim yaptığınız zaman hava kirlilikleri ortaya çıkacaktır. Ya da işte çöplerin toplanmamasıyla ortaya çıkan sorunlar. O yüzden dolayı direkt şehri kurar kurmaz. Şehrimizi kurduğumuzda arkadaşlar çöp arabamızı ve işte altyapı için, tuvaletler için sewage binamızı şehirden uzak yerlere kurmamız gerekiyor. Burası resmen yanmış yani. İtfaiye gelene kadar. Yalnız yangın olaylarını ben çok iyi bulmadım şahsen. Çünkü hani bu kadar şey oluyor, yangın oluyor, binalar kırılıyor. Fakat kısa bir süre içerisinde tekrar hemen kuruluyor. Yani bir şehirde çok büyük bir olumsuzluk ya da işte mutsuzluk oluşturmadığı için arkadaşlar itfaiyeler çok büyük bir sıkıntı yapmıyor. Halk öyle bir mutsuzluk vesaire olmadığı için yanan binaları tekrar baştan kuruyorsunuz ve gelişime devam ediyor. O yüzden dolayı itfaiyeyi en son geliştirebilirsiniz. Hastaneler ise arkadaşlar dediğim gibi çevre kirliliği, yanlış yere kurulan su, arıtma ve çöp kurduğunuz çöp yerleriyle alakalı. Bunları oyunun ilk başında çok dikkatli kurmanız gerekiyor. Endüstriyi şehrin dışına ve hava koşullarına uygun şekilde, şehrinize dumanlar gitmeyecek şekilde kurmalısınız. Sewage binasını ise şehrin dışına etrafı pisletmeyecek en ücra köşeye kurmalısınız. Çöp aynı zamanda çöp yerlerini de en ücra, en uzun uzak yere kuruyorsunuz. Böylelikle çok fazla, fazla hastalıkla da uğraşmamış oluyorsunuz. Fakat bu binalardan her türlü birer tane kurmak gerekiyor arkadaşlar. O yüzden dolayı bunları kuracağız. Kurtuluşu yok yani. Bundan sonra arkadaşlar yapacağınız bu üç işlemi yaptıktan sonra yapacağınız en önemli şey okul. Okul birçok yönden sizi etkileyecek. Birincisi şehrinizdeki suç oranını düşürecek. Eğer şehrinizdeki insanlar okursa, bilinçli insan olursa, eğitim şart yani. O zaman şehrinizdeki suçlu oranları azalıyor. Aynı zamanda alışveriş yapan insan sayısı artıyor. İşçi sayınız artıyor. Yani her türlü okumak şart. O yüzden dolayı okulumuzu da dikiyoruz. Okulumuzu diktikten sonra arkadaşlar görüyorsunuz şu okul bekleme yerleri açılıyor. Bunları Belirli aralıklarla halkınızın her kesimine ulaştırarak okul nüfusunu, okuyan nüfusunu arttırıyorsunuz arkadaşlar. Bilinçli bir halk için okul şart. Bunu kurduktan sonra okul araçlarını yükseltin. Çünkü bayağı bir şey kurmuş oluyorsunuz. Bunları da yapacağız. Sınıfımızı genişletelim. Okulu en üst seviyeye çıkartmak gerekiyor arkadaşlar. Evet. Şimdi halkımız okuyup öğrenmeye başlayacak. Aynı zamanda halk okuduğu zaman arkadaşlar belirli bir seviyede artık fabrikalarda teach level dediğimiz seviyedeki insanlardan isteyecek. Bu seviyelerde eğitimli insanlar oluşturuyor. Bunları unutmayacağız. Evet arkadaşlar, bu bölümde de okulları, yani kurduğumuz okulu, itfaiye ve hastane, polis yerlerini nasıl geliştireceğimizi bu videoda öğrenmiş olduk. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.